Merhabalar, Drawea'ya hoş geldiniz. Bu videoda çift kanatlı alüminyum kapıyı sıfırdan nasıl yaptığımı göstereceğim size. Öncelikle özelleştir menüsünden alüminyum kapıya giriyoruz. Kapımızı sıfırdan yapacağımız için duvara çift tıklıyoruz. Buradan Casement kapıyı tıklıyoruz. Dikdörtgeni projemizin içine alıyoruz. Ölçülerimizi verelim. bin beş yüz genişlik diyelim. iki bin beş yüz de yükseklik diyelim. Çift tıklayıp bunu bölebiliyoruz. Profilimiz kalsın burada. Üst doğramamız olarak. Buradan döner fan diyerek kapı kanatlarımızı belirliyoruz. Dışa doğru açalım. Çift kanatlı kapımız bu şekilde hazır. Ortalayalım bunu. O'ya basıp açılış yönünü görüyoruz. İsterseniz bir de içe açılanını gösterelim. Bu şekilde de tekrardan O'ya basıp açılış yönünü görüyoruz. Sıfırdan çift kanatlı alüminyum kapı bu şekilde yapılmaktadır. İzlediğiniz için teşekkürler.